Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dillere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, canım beni, sakla beni hep seninle. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu bedene de daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün için Sinan diye ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.